Selam süper çalışkan beşler. Birinci dönem birinci ortak yazılı senaryolarıyla karşınızdayız. MEB yayınladı. Biz de çözelim. Birinci senaryoyla karşınızdayız. Aşağıdaki abaküste 9 basamaklı bir doğal sayı gösterilmiştir. Buna göre abaküste gösterilen sayıyı yazınız. 2 tane baloncuk var, 3 tane baloncuk var, hiç baloncuk yok. 2 tane var, 1 tane var, 5 tane var, 1 tane var, 2 tane var, hiç yok. Şimdi biz bölükleri kaçar kaçar ayırıyorduk? Üçer üçer ayırıyorduk. Okumamız kolay olsun diye. İşte sayımızı yazalım. 230 milyon 215 bin 120. Zaten okuduk. Şimdi okunuşunu yazalım. Okurken ne yapıyorduk? İlk başta sayıyı okuyup bu noktaya geldiğimizde milyon diyorduk. 230 milyon. Sonra ikinci bölüğümüzü okuyup bu noktaya geldiğimizde ne diyorduk? 1000. 215 bin. En sondaki de direkt okuyorduk. 120. Kolay bir soruyla başladık. 793 milyon 867 bin 148 sayısının milyonlar basamağı ile binler basamağındaki rakamların basamak değerlerini sırasıyla yazınız. Milyonlar basamağında gördüğünüz gibi burada 3 var. 3 çarpı 1 milyon. Ne yapar arkadaşlar? Çarptığımızda 3 milyon yapar. Bir de binler basamağı demiş. Binler basamağımızda gördüğünüz gibi 7 var. 7 tane bin var demektir orada. 7 kere bin ne yapar? 7000 yapar. Bir fırında 3 hafta boyunca toplamda 58.255 adet ekmek satılmıştır. Birinci hafta 14.500, ikinci hafta 22.355 adet ekmek satıldığına göre üçüncü hafta kaç adet ekmek satılmıştır? Ne yapacağız? İlk iki haftayı toplayacağız. Sonra da tamamından, zaten 3 haftalıkmış bu, tamamından çıkartacağız. 14.500 ile 22.355'i toplayalım. 5, 5, 5, 3 daha 8, 4, 2 daha 6, 2, 1 daha 3. 36.855. Şimdi 58.255'ten 36.855'i çıkartacağız. 5'ten 5 çıktı 0, 5'ten 5 çıktı 0, 2'den 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alalım. Burayı 7'ye düşürelim. Burayı da 12 yapalım. 12'den 8 çıkarsa 4, 7'den 6 çıkarsa 1, 5'ten 3 çıkarsa 2. 21.400 adet ekmek satılmıştır. 175 ile 396 işlemini çarpınız diyor. 396, 175 çarpıyoruz. 5 kere 6 30, elde var 3. 5 kere 9 45, 3 de elde 48. Elde var bu sefer 4. 3 kere 5 15, 4 de elde 19.
6 kere 7 42. Elde var 4. 7 kere 9 63. 4 de elde 67. 67'nin 7'si elde var 6. 3 kere 7 21. 6 daha 27. 1 kere 6 6. 1 kere 9 9 ve 1 kere 3 3. Toplayalım. 0, 8, 2 daha 10, elde var 1. 9, 1 daha 10, 7 daha 17, 6 daha 23. Elde var 2. Şimdi burada 9, 1 daha 10, 7 daha 17, 2 de elde 19. Elde var 1, 3, 2 daha 5, 1 de elde vardı 6. 69.300. Aşağıdaki bölme işlemini yapınız diyor. Şimdi 15'te 36 yok. Ne yapacağız biz? 151'de 36 var mı diyeceğiz. 4 kereyi bir deneyelim. 4 kere 6 24. Elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de elde 14. Çıkartalım. 1'den 4 çıkmaz. 5'ten bir onluk alalım. Burası 4 olsun. Burası da 11 olsun. 11'den 4 çıkarsa 7 kalır. 4'ten 4 çıkarsa 0. 1'den 1 çıkarsa 0. 2'yi aşağıya indirdik. 72'de 36 2 kere vardır. 2 kere 6 12. Elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. Çıkart 0 0. Bölme işlemimizin sonucu 42 çıktı. Aşağıda doğal sayılarla zihinden çarpma ve bölme işlemlerinde uygun stratejilerin bazıları verilmiş. 10, 100, 1000 ve katlarıyla çarpma ve bölme yapılırken sayının sonuna 0 ekleme ve çıkarma yapılır. 8 ile çarpmak için 3 kez 2 katına alınır. 9 ile çarpmak için 10 ile çarpıp yani sonuna 0 atıp bir tane kendisini çıkartırız. 5'e bölmek için ise sayıyı 2 ile çarpıp sondaki bir sıfırını sileriz. Mesela son okuduğumuz sayıyı 2 ile çarparız dedik 9'a bölmek için. 95'i 2 ile çarpalım, sondaki sıfırı silelim. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 9 18, 1 de elde 19. Sayının sondaki sıfırı silersem sonucumuz neymiş buranın? 19'muş. 9'da çarpma da burada yazmıştık. 10 ile çarpıp yani 32'nin sonuna 0 atıyorsun ve bir tane 32'yi çıkartıyorsun. 10 ile çarpıp birine çıkartıyoruz. 0'dan 2 çıkmaz, komşudan bir onluk alalım. Burası 1 olsun, burası 10 olsun. 10'dan 2 çıktı 8. 1'den 3 çıkmaz şimdi de buradan onluk alalım. 2 olsun. Burası 11 olsun. 11'den 3 çıkarsa 8 ve 2. Bir proje kapsamında 9869 fidan bir ildeki okulların her birine en çok 32 fidan olacak biçimde dağıtılacaktır. Bu fidanların tamamının dağıtılacağı okul sayısı en az kaçtır? Ne yapacağız? 32 32 bir böleceğiz. Fazla fazla bir verelim. 9869 bölü 32.
3 kere vardır. 3 kere 2 6, 3 kere 3 9. Çıkarttığımda 2 kalır. Şu 6'yı indirdim. Ama 26'da 32 yok. İkinci sayıyı indirmeden önce buraya bir sıfır atın. Çünkü iki sayı birden indiriyorsan önce bir sıfır atılır. Daha sonra kaç kere vardır diye bakılır. 8 kere vardır desek 2 kere 8 16, elde var 1. 3 kere 8 24, 1 de elde 25. Çıkarttığımda 3, 1 ve 0. Şimdi buraya full 32 şer tane veririz. Tane veririz. Ama şu artanı ne yapacağız? Bunu da bir okula verelim. Bir okula verelim. O zaman kaç okula vermiş olduk? 308 tanesine full verdik ve bir tanesine de eksik vermiş olduk. Ne de olsa en çok 32 demiş. Az da verebilirim. Toplayıvereyim. 309 okula dağıtılır. Okula dağıtılır. Üslü ifadelerde kaç defa aynı sayıyla çarpıyorsak üstte onu yazıyorduk. Burada 3 defa çarpıyorsam 4'ün üzerine 3 yazılır. Bu da 4'ün küpü diye okunur. Şimdi üçgen neymiş? 3'müş. Yani buradaki üçgen yerlerine biz ne yazacağız? 3 yazacağız. Çarpımın üslü ifade olarak gösterimi diyor. 3 çarpı 3 kaç tane çarpıldı? 2 tane. O zaman bu sefer kuvvetimiz olacak. 3'ün ikinci kuvveti olacak. Okunuşu da 3'ün karesi şeklinde okunur. İlk senaryo gayet hoştu. Bakalım bakalım ikinci senaryo nasıl? Aşağıda üzerinde doğal sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Bu kartlar yan yana getirilerek 9 basamaklı en büyük çift doğal sayı elde edilecektir. Buna göre elde edilen sayının milyonlar bölündeki sayıyı yazınız. Sayı büyük olmasını istiyorsak hemen 9'u başa getiririz diye aklınıza geliyor. Ama gençler bakın ne burası sona geliyor ne de burası sona geliyor. Bunların ikisi de ney? Tek tek. Mecburen ne olacak? Burası sona gelecek. Sona gelmeli. Gelmeli. O zaman 912 sona yazdım. Şimdi ilk kısma 0.35 ile başlayan sayı mı gelsin, 143 ile mi? Nereden bahsediyorum? Milyonlar bölüğünden bahsediyorum. Milyonlar bölüğüne de 143'ü getiririm. Binler bölüğüne de 0.35'i yazarım. Bu yazabileceğim en büyük çift doğal sayıdır. Bu aşağıda adımlar arasındaki farkı sabit olan bir sayı örüntüsü verilmiş. Buna göre K artı M ve de eksi L işlemi sonucu nedir diyor. Kaç kaç artmış acaba bir bakalım. 8'den kaç artar sonuç olur? 5 artarsa. Bir 5 daha arttırsam ne olur? Gerçekten 18 olur. Bir 5 daha arttıralım o zaman. K ne olur? 23. Hemen K'nın yerine 23 yazdık. Artı dedik. Bir 5 daha arttırırsak gördüğünüz gibi 28. 28'i 5 arttırırsam 33. 33'ü 5 arttırırsam L'miz ne olur? 38 olur.
Hemen L'nin altına 38 yazdım. Başına da eksi yazdım. Bir 5 de artırsam 43. M'miz de neymiş? 43'müş. Şu ilk iki kısmı bir toplayalım. 23 ve de 43. 3, 3 daha 6, 4, 2 daha 6. Ve daha sonra ne yapacağım? 38'i çıkartacağım. 66'dan 38'i çıkartalım. 16'dan tabii ki 6'dan 8 çıkmadığı için komşuda 10'lu kaldım. Burada 5 kaldı. Burası 16 oldu. 16'dan 8 çıkarsa 8. 5'ten 3 çıkarsa 2. Cevabımız 28'dir. 3 basamaklı kutucuk 15 ve 1875 sayılarının her ikisinde de en yakın yüzdeye yuvarlanıp toplandığında 2300 sayısı elde ediliyor. Yüzde yuvarladığımızda biz onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağımız 5 veya 5'ten fazlaysa yüzler basamağı bir üste yuvarlanıyordu. Yani bu 8 9'a dönüyordu. 1900. Bunun onlar basamağına baktığımda 5'ten azsa buralara 0 0 yazıp burası ise sabit kalıyordu. Sabit kalıyordu. Yani aynı kalıyordu. Sonunu sıfırlıyoruz sadece. Yani bu da kutucuk 0 0 oluyormuş. Biz bunları topladığımızda 2300 oluyormuş işte. 0 0 2 ve 3 oluyormuş. 9'a kaç eklersek 13 olur? 9'a tabii ki de 4 eklersek 13 olur. Elde var 1 deriz. O 1'e de 1 eklediğimizde 2 olur. Yani kutucuk dediğimiz sayı bizim aslında 4'müş. Şimdi bize orijinal toplamayı soruyor. Kutucuğun yerine 4 yazarak. 1875 ile 415'i toplayınız diyor. 5, 5, 10 elde var 1. 7, 1 daha 8, 1 daha 9. 8, 4 daha 12 elde var 1. 1, 1 daha da 2. İşte bize sorduğu şey bu. 3 basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı ile 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayının çarpımını bulunuz. Şimdi birinciyi bir bulalım. 987'dir. 3 basamaklı ve de rakamları farklı. Diğeri de 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayıydı. O da tabii ki de 102'dir. İşte bunların ne diyor bize? Çarpımını bulunuz. 2 kere de 14 elde var 1. 2 kere 8 16. 1 de elde 17. Elde var yine 1. 2 kere 9 18. 1 de elde 19. 0 kere 7 0. 0 kere 8 0. 0 kere 9 0. 1 kere 7 7. 1 kere 8 8. 1 kere 9 9. Toplayalım bunu. 4, 7, 16'nın 6'sı elde var 1, 8 1 daha 9, 1 de elde 10, elde var 1, 9 1 daha 10. 100.674 yapar. Bu soruyu az önce çözmüştük. Merak eden birazcık geriye alıp soru çözümüne bakabilir.
3 basamaklı bir kutucuk üçgen sayısı 27 sayısı ile yapılan çarpma işlemi aşağıda verilmiş. Buna göre bu bilinmeyenlerin toplamını soruyor bize. Şimdi en kolay yerden başlayalım. Bu 2 ile yukarısı çarpıldığında sonucum ne çıkmış? 290. Ne yapalım gelin sizde? 290'ı 2'ye bölelim. Direkt bize burayı verir işte. 2'ye bölüyorum. 1 kere 2, 2 çıkarttım. 9'u indirdim. 2 kere 4, 8. 1 kaldı. 0 indirdim. 2 kere 5, 10, 0, 0. İşte burası neymiş? 145'miş. Şimdi çarpalım bakalım. 5 kere 7, 35. Elde var 3. 4 kere 7, 28. 3 daha 31. Elde var yine 3. 7 kere 1 7. 3 daha 10. Yani bu yıldız dediğimiz şey şurası 1'miş. Bu arada kutucuğa 4, üçgene de 5 demiştik. Şimdi bir tek biz çiçeği bilmiyoruz. Şimdi çiçeğe bakalım. 5'i indirdim. 1 0 daha 1 oldu. 9 0 daha 9 oldu. 2 1 daha da ne olur? 3 olur. Şimdi bunları toplayacağız. 5 1 daha 6, 3 daha 9, 4 daha 13 yapar. Bir de örnek senaryo 3'e bakalım bakayım. Bu ilk soruyu senaryo 1'de çözmüştük. Videoyu geriye alıp izleyebilirsiniz. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. İlk bakacağımız böyle çok basamaklarda milyonlar. Milyonlar bölüğüne bakıp en küçük olana bu sayı da küçüktür diyeceğiz. Mesela burada en küçük 98 var. Diğerleri 867, 867. 98 milyon 769 bin 123 en küçüktür. Şimdi bu da 867 milyon, bu da 867 milyon. Biz binler bölüğüne bakalım. Binler bölüğü küçük olan sayı küçüktür diyeceğiz. Şimdi bakın 59 109'dan daha küçük. O yüzden 867 milyon 59 bin 115 küçüktür 867 milyon 109 bin 251'den diyeceğiz. Üçüncü soruda direkt toplama sormuşlar. En sevdiğiniz şey. Ara sıra kolay soru da gelsin ki birazcık keyif alın. 13.963 toplayalım bakalım. 7 3 daha 10, elde var 1. 8 1 daha 9, 6 daha 15. Elde var 1. 9 1 daha 10, 5 daha 15. Elde var 1. 9 1 daha 10, 3 daha 13. Elde var 1. 7 1 daha 8, 1 daha 9. 93.550.
Aşağıda doğal sayılarla zihinden toplama işlemi yapmak için kullanılan bir strateji gösterilmiştir. Ne yapmışlar arkadaşlar? Önce onluklarını 30, 40 ve 10'u onlukları toplamışlar. Sonra da gördüğünüz gibi birliklerini ayrı toplamışlar. 7, 5, 12, 2 daha 14. Bak 30, 40 daha 70, 10 daha 80. 80 ve 14 daha sonra toplaması kolay deyip toplamışlar. Aynısını burada yapın diyor. Bizim onluklarımız neler var? 10 var, 60 var, bir de ne var? 20. Bunları toplarsak 90 yapar. Şimdi birlikleri toplayalım. 8 var, 3 var, bir de 4 var. 4, 3, 7, 8 daha. Burası da ne yapar? 15 yapar. Bununla da bunu toplarsak 105 yapar. Bu soruyu birinci senaryoda dördüncü soru olarak çözmüştük. Yine bu soruyu daha önce çözdük. Biraz geri alıp izleyebilirsiniz. Ahmet 684 sayfalık kitabını her gün 36 sayfa okuyarak bitirecektir. Ahmet'in kitabını kaç günde bitireceğini verilen sayılara en yakın onla yuvarlayarak tahmin ediniz diyor. Onluğa yuvarlarken birliğe bakarız. 5'ten azsa oraya direkt 0 atarız. 680'i baktık bunun birliğine 5'i geçmiş. 5'i geçtiyse ne yapıyorduk burayı? Bir üste yuvarlıyorduk. Yani ne oluyordu? 40 oluyordu. 40'a bölelim ki kaç günde bitireceğini bulalım. 68'e 41 kere var. 1 kere 40, 40 çıkarttım. 28 kaldı. Şu sıfırı indirdim. 280'da 47 kere var. 7 kere 0, 0. 4 kere 7 de 28 yapar. Çıkarttım. 17 gün. Tabii bu tahminimiz. Bir de gerçek işlem sonucuna bakalım. 684'ü 36'ya böleceğiz. 1 kere 36, 36. 8'den 6 çıktı 2, 6'dan 3 çıktı 3. Şu yukarıdaki 4'ü aşağı indirdim. 9 kere vardır diyelim. 6 kere 9 54, elde var 5. 3 kere 9 27, 5 daha 32. 0 0 0. 19 gün sürermiş gerçekte. Tahminimiz yazalım. Tahminimiz 2 gün az çıktı. Az çıktı. 8. soruyu da daha önce yine çözmüştük arkadaşlar. Videoyu geri alın, dinleyin. Kalansız bir bölme işleminde bölünen 42 bölüm 14 olduğuna göre böleni bulunuz. Şimdi 42'yi bir şeye bölüyormuşuz. Bölüm 14 çıkıyormuş. Şimdi bize burayı soruyor. Biz ne diyorduk? Burayla burayı yer değiştirdiğimizde sonuç değişmez. Yani 42'yi biz 14'e bölsek işte bu soru işareti olan yeri buluruz. 3 kere vardır desek 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 3 1 daha 4. Bak orası ne oluyormuş? 3 oluyormuş.
Aşağıdaki işlemleri üslü ifade şeklinde gösteriniz. Üslü ifadelerin değerlerini hesaplayınız. Şimdi 7 çarpı 7 çarpı 7 kaç defa çarpılmış arkadaşlar? 3 defa. 7'nin 3. kuvveti diyorduk. Ve bunun değerini bulmak için de çarpıyoruz tabii. 7 kere 7 49. 49'da şimdi bir daha ne yapacağız? 7'yi çarpacağız. Şurada sakince çarpalım. 7 kere 9 63, elde var 6. 4 kere 7 28, 6 daha 34. 343'müş bunun cevabı. 2 defa çarptığımızda ise biz ne diyorduk bu sayılardan birisini yazıp üzerine 2 yazıp 13'ün karesi diye okuyorduk. Şimdi ne yapacağız? 13 ile 13 çarpıp değerini bulacağız. 3 kere 3 9, 3 kere 1 3, 1 kere 3 3, 1 kere 1 1. Topla 169'muş bunun da değeri. Akıncı Matematik kanalımızda MEB ders kitapları, kazanım kavrama testleri, MEB çalışma fasikülleri, EBA testleri, beceri temelli testler, daha neler neler var. MEB'in kaliteli sorularını çözüyoruz.